İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğünden iş ilanı açıklaması geldi arkadaşlar. Lise, ön lisans, lisans düzeyinde İstanbul Teknik Üniversitesi birçok alım yapacağını duyurdu arkadaşlar. Müracaatlar şahsen veya posta yoluyla yapılabilecek arkadaşlar. Yalnızca internet üzerinden başvuru formunu alacaksınız ve 15 gün içerisinde gerekli bütün evraklarla birlikte posta yoluyla veya bizzat İstanbul Teknik Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na giderek müracaatlarınızı yapmanız gerekiyor. Ben linki yorumlara atacağım. Öncelikle büro personeli dediğim gibi KPSS puanı baz alınacak ve 60 ve üzeri olması gerekiyor. Büro personeli alımı var çok fazla. Koruma ve güvenlik görevlisi bayan ve erkek alımları var. Spor uzmanı, can kurtaran, sağlık teknikeri, teknisyen, temizlik personeli ve birçok alanda.